Tekrardan hoş geldiniz Perçin Bey, katılımcılar. Girişimimiz kapsamındaki ilk panelimiz bu. Çok heyecanlıyız, o yüzden lütfen mazur görün. Teşekkür ediyoruz tekrardan katılımlarınız için. Bu panelde özellikle herkesin bilmesi gereken bir konuya değineceğiz. Yani yabancı dil öğretimi, tahmin edebileceğiniz üzere herkesin bilmesi gereken, öğrenmesi gereken ve özellikle işe girmede, iş kurmada tek bir dille yetinmediğimiz şu günlerde bilinmesi gereken bir konu. Bu konuyu çocuklarımıza, erken yaştaki çocuklara nasıl sağlayabiliriz, fayda sağlayabiliriz? Bu konuyu da Sayın Eğitmen, Girişimci ve Gezgin Perçin Bey'den dinleyeceğiz. Tekrardan hoş geldiniz. İsterseniz Perçin Bey kendinizi tanıtın. O şekilde başlayalım.
Tabii ki. Tabii ki. Öncelikle gelen arkadaşlara merhaba demek istiyorum. İsmin şu an telefonumdan bağlandığım için isimleri göremiyorum ama çok memnun oldum sizlerle tanıştığıma. Kendimi tanıtmadan önce şunu da eklemek istiyorum. Burada biz bir 40 dakika konuşacağız ama sonrasında kontakta mutlaka kalmak isterim. İşte Instagram ya da LinkedIn'den takipleşelim. Ben de dille ya da işte beynelmilellikle ilgili çok sık paylaşımlar ve kendim örnek teşkil edecek şekilde paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. O yüzden bu konuşmayı ya da görüşmeyi sadece 45 dakikayla nitelendirilmiş olarak görmeyin ya da sınırlandırılmış olarak görmeyin. Bunun ötesinde bundan sonra istediğiniz süre boyunca hep istişarede bulunabileceğimiz bir eğitim olarak görün lütfen. Çünkü 45 dakika çok kısıtlı. O yüzden burada olabildiğince böyle ben kendi nezdimde pratik ettiğim ya da tecrübe ettiğim şeyleri sizlerle paylaşacağım. Emirhan'ın da dediği gibi daha çok işte gençlerin, çocukların öğrenimiyle ilgili kendi önerilerimi paylaşacağım. Ama buralardan siz de nemalanabilirsiniz tabii ki. Çok kısaca kendimden bahsedeyim. 33 yaşında bir girişimci, yazar, eğitmen ve gezginim. Bunları hep birlikte yapabileceğim bir hayat yaşamaya çalışıyorum. Ama asıl işim uluslararası eğitmenlik. Yani kendi konularım olan liderlik, zaman yönetimi, proje yönetimi gibi konularda Türkiye'ye gelen yabancı firmalarla, genellikle yabancı firmalarla ve benim yurt dışında gidip oradaki yabancı firmalarla çalıştığım, onlara eğitim verdiğim ve bir eğitmen ekibini koordine ettiğim bir iş yapıyorum. Bu da benim girişimci yönüm aslında. Daha önce batmış ve çıkmışlığım da var. Bunun dışında olabildiğince seyahat ediyorum. Sadece işle ilgili değil, kendi konfor alanımdan çıkmak ve daha dünya vatandaşı olabilmek adına sık sık da seyahat etmeye çalışıyorum. Bunun dışında da İngilizce dersler veriyorum. Bu benim ikinci ya da üçüncü işim olsa da çok zevk aldığım bir iş olduğu için hala onu devam ediyorum. Böyle tek tük de öğrencileri alsam vaktimden ötürü.
Bireysel öğrencilerin, kişilerin ihtiyacına göre bireysel İngilizce dersleri veriyorum. Bunu da yaparken olabildiğince o kişinin dili hayatının bir parçası haline getireceği şekilde bunu yapmaya çalışıyorum. Yani aynı zamanda bir tarz aslında koçluk da yapmaya çalışıyorum. Ve en başta dediğim gibi kendim örnek teşkil ederek, işte seyahatlerimle, yaptıklarımla, konuşmalarımla bunu yapmaya çalışıyorum. Genel özeti bu. Bunun dışında başka yapmayı sevdiklerim, yaptığım şeyler var. Ama konuyla ilgili olarak da aslında kısaca kendimden böyle bahsedebilirim sevgili Emirhan.
Teşekkür ediyoruz Perçin Bey. Peki birçok farklı dil biliyorsunuz, birçok yabancı dil biliyorsunuz. Bu dilleri öğrenmeye nasıl başladınız? En başta İngilizceyi öğrenmeye nasıl başladınız? Bu süreç nasıl geçti, nasıl başladı?
Kısa kısa hepsinden bahsedeyim. Öncelikle diğer dilleri İngilizce kadar iyi ve akıcı bilmiyorum tabii ki. Çünkü İngilizceyi bilince diğer dilleri bilmeye çok çok ihtiyacınız olmuyor. Bu hem bir avantaj hem bir dezavantaj aslında. Yani İngilizce bir dünya dili hakikaten. İşte Türk anne babadan, İngilizce bilmeyen anne babadan doğdum. Orta halli bir aileden doğdum. Aslında çocukken bilgisayar oyunlarıyla bu dile aşina olmaya başladım. Bu oyunları anlamadığım için o oyunlarda konuşulan dil anlama motivasyonuyla başlayıp bu motivasyonun da ben bu dili bilmezsem, çünkü baktım bu dil her yerde, işte aldığım kasetlerde, VHS'lerde, internette vesaire vesaire. Bu dili bilmezsem ben dünyadan bir haber kalırıma dönüşen bir nedenle başladığım İngilizceyi ilk başta genelde kendi çabalarımla öğrendim. Yani okulda tabii ki alıyordum. Devlet okulunda da okudum, özel okulda da okudum. Özel okuldaki öğretmenlerimin de çok katkısı vardır. <clears throat> Ama anlamadığım kitapları okumaktan tutun, kocaman böyle dayımın Amerika'da yaşıyor dayım son 30 senedir, Amerikan vatandaşı. Getirdiği VHS, Dr. Seuss kasetlerini izlemekten tutun, biraz daha büyüyünce işte Yahoo, mIRC gibi platformlarda yabancılarla konuşmaya kadar böyle sürekli benim üstüne koya koya ilerlediğim bir şekilde öğrendim. Liseye geldiğim zaman da İngilizce seviyem nispeten diğer arkadaşlarıma göre daha iyiydi. Çünkü daha fazla efor vermiştim. Ondan sonra zaten artık benim hayatımın iyice bir parçası olmuştu İngilizce. Üniversitede İngiliz Dili Edebiyatı okudum. Sonra mezun olduktan sonra biz Avrupa Sivil Toplumuyla Belçika'ya gittim. 4 sene orada kaldım. Ve bu arada da çok sık seyahat etmeye başladım yine sivil toplumla. O zaman zaten artık İngilizceyi üst düzeyde konuşabilmeye başlamıştım. Üst düzeyden kastım da bununla ilgili konuşmalar, İngilizce dilinde konuşmalar, seminerler vesaire yapmak. Ve şu anda işimin aslında %90, %95'ini İngilizce yapıyorum. Yine dediğim gibi İngilizcenin bir dünya dili olduğundan, sadece İngilizlerle ya da Amerikalılarla ya da ana dil İngilizce olanlarla çalıştığımdan değil. Afganlarla da İngilizce konuşuyorum, Yunanlarla da, Avustralyalılarla da, Mozambiklilerle de. Onun dışında öğrendiğim diller genelde daha benim işte kendi beyin pratiğim, daha hobim olarak öğrendiğim diller oldu.
Tienen que ser.
Benim mikrofonumu kapadın Emirhan. Başkasını kapayım derken.
Pardon, pardon, çok özür diliyorum. <laughs> Ses gelince.
Sansür.
<laughs> Kusura bakmayın.
<laughs> TRT gibisin. <laughs>
<laughs>
Almanca ile başladım. Lise, üniversitede Almanca alıp hemen hemen hiç öğrenmeyip, çünkü çalışmayıp sonra bir yaz Almanya'ya, oradaki hepimizin olduğu gibi benim de Almanya'da akrabalarım var. Gidip bir ay boyunca onun karısı ve çocuğu Alman olduğu için onlarla başladığım ve sonra üstüne koyduğum şekilde öğrendim. Sonra Fransızca öğrendim. Belçika'da yaşamamdan mütevellit ve sonra bir son yüksek lisansımın yarı Fransızca yarı İngilizce olmasından mütevellit. Sonra İspanyolca öğrendim. Şu an muhtemelen İngilizceden sonra en iyi konuştuğum dil odur. Çünkü Güney Amerika'ya ve Orta Amerika'ya çok seyahat ettim. Ondan önce kısa bir kurs aldım. Oradayken Meksika'da 2 hafta bir kursa gittim ve kendim üstüne çok çalıştım uygulamalarla. Onun dışında çok artık İspanyolca, Fransızca gibi dilleri bilince İtalyanca, Portekizce gibi dillere de daha yakın oluyorsunuz. O yüzden nispeten anlayabiliyorum ama konuşabiliyorum diyemem. Ve son olarak da bu sene Orta Asya'ya eğitime çok gittiğimden dolayı onlar da eski Sovyet ülkeleri olduğundan Rusça öğrenmeye başladım. O tabii zorlu biraz alfabesi ve farklılığından ötürü ama gitgide böyle geliştirmeye çalışıyorum. Her gün videolar izliyorum, diziler izliyorum, bir şeyler okuyorum, ders alıyorum bir arkadaşımdan. Konuştuğum diller takriben bunlar sanırım. Bunun dışında ileride de Çince, Japonca ve Arapça öğrenmek isterim. Ama yine dediğim gibi bunlar daha orta seviye, sohbet seviyesinde olur. İngilizce ya da Türkçe gibi olması zor onların.
Gerçekten tebrik ederiz yani bayağı bir <laughs> dil oldu havuzda şu an. Peki konumuza biraz daha bağlayacak olursak şimdi toplumda bir bildiğiniz gibi bir algı var, tartışılan bir algı. Ne kadar erken dil öğrenirsen o kadar iyi fayda sağlar, o kadar iyi kalıcı olur diye. Peki sizce yabancı dil öğreniminde herhangi bir dil için fark etmez, bir doğru yaş var mıdır? Bir kritik eşik var mıdır? Yani şu yaştan sonra atıyorum 10 yaşından sonra şu dil öğrenmesi çok zordur mesela diyebilir miyiz? Bu konudaki düşünceleriniz neler?
Yok yani benim hayatta öyle net çizgilerim olmaz. Yani en doğru yaş ne diye sorarsan sıfır derim tabii ki. Çünkü ne kadar erken başlarsın. Bir de öğrenmek ve edinmek var. Yani örnek veriyorum biz Türkçeyi öğrenmiyoruz, Türkçeyi ediniyoruz. İşte konuşuluyor vesaire. Okula gitmesek okuyup yazamayız. Onu öğreniyoruz mesela. O yüzden bir dili edinmek ve öğrenmek için aslında edinmek için doğru yaş sıfır, öğrenmek için de işte öğrenmesi okuma yazmadan sonra normal Türkçe'de nasıl öğreniyorsan yine aynı yaşlarda yani 4, 5, 6 gibiden sonra öğrenmek. Burada şeye çok kaçılıyor, onu görüyorum. Yani ben artık benden geçtiye çok kaçılıyor. Çok güzel böyle konforlu bir alan oluyor yetişkinler için. Ama bunu 25 yaşındaki insandan da duydum ben. Bizden geçti diye. Ama ben 60 yaşında dili öğrenen de gördüm. Yani bu şey değil, bir bahane değil. Daha erken, daha avantajlı mı? Evet. Çünkü işte edinebiliyorsun o dili.
Ve daha böyle beyaz bir sayfasın ama daha tecrübeliyken de dilin sistematiğini daha iyi anlayabiliyorsun. Şu an benim için dil öğrenmek nispeten daha kolay çünkü bu konuda kendime güvenim var. Her ne kadar imkansız gelse de yapabildiğimi biliyorum. Ve tecrübem var, işte sistematiği anlıyorum. O yüzden farklı avantajları var. Ama <clears throat> mümkünse yani buradaki herkes ebeveynse ve çocuklarına İngilizce, muhtemelen İngilizce ilk başta öğretmek isteyeceksinizdir. Kimse hadi çocuğum Japonca öğrensin demiyordur muhtemelen. Çok özel bilginiz yoksa ya da Japonya'da yaşamıyorsanız. <clears throat> O yüzden 0 yaşından itibaren öğretmeye başlamanızı ya da onun öğrenmesine ve edinmesine ön ayak olmanızı. Çünkü siz öğretmen ya da öğretici durumunda olmak zorunda değilsiniz. Ki bilmek ve öğretmek de iki farklı şey. Yani siz ikiniz de karı koca süper İngilizce konuşuyor olabilirsiniz ama bu çocuğunuzu öğretmek için yeterli mi? Her zaman değil. Onu da zaten önümüzdeki sorularda konuşacağımız için şimdi açmayacağım. Ama mümkünse 0. Değilse olabildiğince erken. Geç bir zaman var mı? Hayır. Hiçbir zaman geç değil.
Peki şu anda pandemi döneminde gerçi okullar çok fayda sağlamıyor aslında dil öğretiminde de gene de bir nebze etki ediyordu. Fakat şu anda okulda olmadığı için eğitim öğretim tamamen ailelerin üzerine binmiş durumda. O sorumluluk onlara yükledilmiş durumda. Peki bu süreçte aileler yabancı dil öğretiminde, İngilizce öğretiminde çocuğu nasıl teşvik edebilir, nasıl öğretebilir, bu süreci nasıl geçirebilir?
Yani sana daha önce dediğim gibi ben dil konusunda dil öğreten biri ve dil konusunda nispeten tecrübeli biri olmanın yanı sıra çocuk üzerine spesifik olarak çalışmış biri değilim. Çocuklarla çalıştım. Az çok bilgim var, tecrübem var ama işte bir pedagog değilim. O yüzden yine naçizane bildiğim kadarıyla tecrübelerimi paylaşacağım. Şeyi görüyorum bunda. Aslında her şey de öyle. Yani örnek veriyorum, siz sigara içiyorsunuz ve işte lise çağındaki çocuğunuzun sigara içmesine kızıyorsunuz diye düşünün. Ama işte ona ne kadar kızabilirsiniz? Çünkü o sizden görüyor. Öyle bakalım. Ve kötü bir alışkanlıktan gidelim. Ya da siz sürekli telefondasınız, sosyal medyadasınız. Çocuğunuz sosyal medya kullanmasını istiyorsunuz. İşte ne kadar örnek oluyorum orada? Çok büyük bir soru. O yüzden nasıl teşvik edilmelinin cevabı örnek olarak. Bunda illa siz İngilizceyi bilmek ya da şakır şakır bilmek zorunda değilsiniz. Ama yani çocuk işte yine ebeveyn olanlar bunu bilir. Hatta böyle 10-15 yaşında çocukları olan o kademeleri de bilir. Ben henüz ebeveyn değilim ama yine tecrübemle gördüklerimi paylaşayım. Belli bir yaşa kadar siz çocuğun gözünde tanrısınız. Yani rol modelsiniz. Ne yaparsınız yapın. Dünyanın en mükemmel insanı sizsiniz. Bir süreden sonra çocukta hemen hemen her çocukta bir ufak hayal kırıklığı olur. Aa, tanrı değilmiş diye. Sizin insan olduğunuzu, ölümlü olduğunuzu anlar ve o biraz daha şey olan bir dönemdir çocuğun için. İsyankar dönemidir. İşte karaktere de biraz oturduğu için.
Orada özellikle ebeveyn çocuğun bir şey yapmak için geç kaldığını düşündüğü zaman çocuğa baskı yapmaya başlıyor. İşte gitar öğren, sallıyorum. Piyanoyu öğren, dil öğren. Çocuk da haklı olarak ebeveyn ona rol model olmadığı için o konuda çok motive olamayabiliyor. O yüzden ahkam kesmek yerine size önerim buna vakit ayırıp siz İngilizce biliyorsanız siz o konuda çocuğu teşvik ederek, bilmiyorsanız hem kendinize de bir fayda sağlamak adına çocukla birlikte İngilizce öğrenerek bunu yapabilirsiniz. Bence bir çocuğun herhangi bir şeyin, yabancı dil de buna dahil, öğrenmesinde en büyük teşvik unsuru sizin onun rol model olmanız. İşte konuşuyorsanız sizi konuşurken görmesi, beynelmilel ortamlarda sizi görmesi vesaire, çocuğun da bunu istemesi. %99 bunu isteyecek. Ben eğitmenim çünkü yani babam da eğitmendi ve o bizi otellere götürürdü. Ben onun birkaç seminerine katılmıştım. İşte Ülker'e verdiği, Nestle'ye verdiği vesaire, böyle bakkalda markasını gördüğüm firmalara seminer veriyordu. O benim bugün eğitmen olmamda büyük bir unsur tabii ki. O yüzden siz de olabildiğince örnek olursanız çocuğun bu konudaki motivasyon şansı daha da artar diye düşünüyorum. Ve bunu da yaparken tabii ki kızmadan, yargılamadan, küçük görmeden, kendi <laughs> komplekslerimizi çocuğa yansıtmadan yapmanız iyi olur. Bir de ben kendimde şunu keşfettim. Bu çocukken de böyleydi. En öğrendiğim zaman, öğrettiğim zaman olduğunu keşfettim. O yüzden aslında eğitici olmaya karar verdim. Bu tarz konuşmalara o yüzden en çok katılma motivasyonum da bu. Çünkü ben daha çok öğrendiğimi hissediyorum. Sen çocuğunuzun size öğretmesini teşvik etmek, biliyorsanız bile size anlatmasını teşvik etmek ve o sabrı göstermek muhtemelen çocuğun sahiplenme ve sorumluluk alma duygusunu çok daha fazla arttıracaktır diye düşünüyorum. Ama işte bir cümlede bunun cevabını istiyorsanız örnek olarak teşvik edebilirsiniz.
Aslında sıradaki sorumuz da bununla ilgiliydi. Buna da cevap oldu. Yabancı dil eğitiminde ebeveynin rolü rol model olmaktan geçer diye özetleyebiliriz bu süreci aslında.
Ona birkaç şey ekleyebilirim aslında. Bir arkadaşım şöyle yapıyor. İkisi de Türk. İkisi de iyi İngilizce konuşuyor. Benim Toastmasters isimli bir konuşma kulübünden arkadaşlarım. İşte Tümer ve Bengü. Çok modern, genç bir çift. Doktora sormuşlar. Ben de onu bilmiyordum. Ama sonra araştırınca da iyi bir strateji olduğunu gördüm. Şey yanlışmış mesela. Çocuğun kafasını karıştırıyormuş. Yanlış belki çok keskin bir beyan olur ama örnek veriyorum, çocuğun İngilizce öğrenmesini de istiyorsanız çocukla bir Türkçe konuşuyorsunuz, bir İngilizce konuşuyorsunuz. Anne Türkçe İngilizce konuşuyor, baba işte Türkçe İngilizce konuşuyor. Çocuk tam olarak o dil şeyi kafasında oturmazken bir ebeveynin sadece bir dil konuşması, diğer ebeveynin sadece bir dil konuşması en etkili yöntemmiş diye duydum. O yüzden İngilizce bilen anne babalar şunu yapabilir. Biriniz çocukla sadece İngilizce konuşabilirsiniz. Full. Hiç Türkçe'ye kaçmadan. Biriniz çocukla sadece Türkçe konuşabilirsiniz. Aranızda yine Türkçe ya da İngilizce konuşabilirsiniz. Onda bir problem yok ama çocuğa çocukla muhatap olurken birinin İngilizce konuşması, birinin Türkçe konuşması çok daha etkili oluyor. Çocuk o zaman işte iki dilli büyüyor. Zaten işte yabancı eşi olanlar da bu daha büyük avantaj. Gerçi yine değişiyor, örnek veriyorum. İşte ben Türk'üm, benim kız arkadaşım Perulu. Ama biz aynı zamanda sadece İngilizce konuşsak çocuk sadece İngilizce konuşur ama işte benim Türkçe konuşmam, onun İspanyolca konuşması ve bizim aramızda İngilizce konuşmamız çocuğun üç dilli büyümesine sebep olur. Eğer böyle bir mümkünatınız varsa bunu yapabilirsiniz. Yoksa yine dediğim gibi çocukla birlikte öğrenme sürecinde çocuğu olabildiğince maruz bırakmak iyi bir strateji. Yani orada YouTube'da bir şeylerin dönmesi, işte İngilizce radyonun dönmesi, diziler, çocuk okuma yaşına geldiğinde İngilizce kitapların etrafta dolanması, yani Ali Topu Tutlar'ın İngilizcesi tabii, şeyi söylemiyorum. Homeros'tan Odysseys'i koymanıza gerek yok. Ve çocukla oyun oynarken olabildiğince işte İngilizce oyunları koymak çocuğu buna gitgide teşvik eder. Zaten yani her çocuk kapasitesi sonsuz olduğu için çocuk o içsel motivasyonu aldıktan sonra kendisi de çok rahat ilerleyecektir. Burada tabii öbür uca da gitmemek gerekiyor, onu da söyleyeyim. Çünkü çoğu aile, özellikle modern aileler gördüğüm kadarıyla çok baskılayabiliyor çocuğu. Özellikle kendiniz rol model değilseniz çocuğu baskılamanız daha da çocuğu öbür tarafa iter. Çocuğun çocuk olduğunu ve çocuğun boş vakit geçirmesinin de hakkı olduğunu unutmadan, çocuğu çok yormadan yaparsanız o çok daha iyi olur. Yani onun ne kadar yoğun olduğu önemli değil. Çocuk zaten o içsel motivasyonu aldıktan sonra sürekli öğrenecektir ki bu ömür boyu bir süreç. Yani ben de hala öğreniyorum. Dünyanın en iyi İngilizce konuşan kişisi de hala öğreniyor.
Teşekkür ederiz. Bu arada herhangi bir soru varsa chat tarafına yazabilirsiniz. Zaman yettiği kadar cevaplayıp diğerlerini de Perçin Bey'e tekrardan bahsettiği üzere iletebilirsiniz. Son bir soru Perçin Bey. Dediğiniz gibi bu rol model olma sırasında elbette ki bir teknolojiden faydalanma süreci olacak. Bu kısımda ebeveynler hangi platformlardan, hangi mobil uygulama, web sitesi gibi gibi platformlardan yararlanabilir?
Ondan önce sadece bir not daha ekleyeceğim. Ebeveynin örnek olmak kısmında.
Hı hı.
Bazen de Diyojen'in dediği gibi gölge etme, <laughs> başka ihsan eylemen de önemli. Yani çocuğa şey gibi düşünün, şu analojiyi düşünün. Siz çocuğa kapıyı açıyorsunuz ve gösteriyorsunuz. İşte o kapı nedir? YouTube, İngilizce kursu, işte yurt dışı vesaire. Sürekli elini tutup tüm yolu birlikte yürümenize gerek yok. Çocuğu bırakın kendisi de yürüsün. O yüzden her zaman çocuğun tepesinde ne öğrendin, ne öğrendin, ne öğrendin yapmamaya da çalışın ki çocuk kendi öğrenme stilini bulsun, kendi yaratıcılığını kullansın, daha rahat hissetsin. Yani o dengeyi iyi kurmanızı öneririm.
Çocuklara dil eğitimi verirken hangi platformlardan yararlanılabilirin sorusunun cevabı çok. Çünkü günümüzde işte nasılın cevabı çok. Örnek veriyorum, ben çocukken işte nasıl öğrendiğimi söyledim size. Böyle sözlükler kafam kadar. Burada benden büyükleri varsa zaten onlar da özdeşleştirir kendileriyle. İşte böyle VHS'ler, ileri sarma. Örnek veriyorum, 2 saat izlediğim şey ileri sarması yarım saat sürüyordu. Böyle tık basılmıyordu. Onun dışında işte MP3'ler biraz daha büyüyünce gibi gibi. Şimdi telefondan İngilizce öğrenebilirsiniz. Çünkü o telefondan bir yabancıyla da konuşabilirsiniz. O telefondan işte Duolingo vesaireleri de kullanabilirsiniz. Netflix, her şeyi yapabiliyorsunuz o telefondan. O yüzden bunun cevabı binlerce. Ama benim genelde önerdiğim platformlar genel bilinen platformlar aslında. Duolingo, Memrise gibi platformlar çocuğun böyle sistematik kelime öğrenmesi için faydalı olabilir. Mondly diye benzer bir uygulama var. Bunları sonrasında da yazarım. Voscreen diye güzel bir kanal var. Orada da böyle filmlerden ya da çizgi filmlerden ufak bölümleri verip oradan doğru cevabı tıkladığınız şey var. Çok uzağa gitmemize gerek yok. YouTube'da milyonlarca çocuk kanalı var ve YouTube'da en çok izlenen kanallar bu çocuk kanalları. Yani milyarlarca takipçisi olan kanallar var. Onlar. Bir de bu soruyu siz önceden yolladığınız için ben de bir baktım Google'dan. Yine Google'da her zaman kullanılan arkadaşlar, işte çocuğum için hangi platformlarda İngilizce öğrenebilir, öğretebilirim ya da çocuğum hangi platformlarda öğrenebilir. İngilizce biliyorsanız bunu İngilizce yazarsanız daha çok kaynağa ulaşırsınız. Burada ben bir link buldum. Bunu seninle de paylaşırım Emirhan. Bir sürü şey var. Çocuklara spesifik böyle Fun Brain diye bir site var. Breaking News English var. PBS Kids, International Children's Digital Library, Literacy, böyle 10 tane işte Raz Kids, Literactive, Story Starter Junior. Bunlar çocukların özellikle şimdi günümüzde daha da şeyi konsantrasyon süresi çok minimal olduğu için bu tarz uygulamaların güzelliği oyunlaştırması ve çocukları sürekli etkileşimde tutması. Yani işte hadi kitabımızı açıyoruz, past tense yapalımdansa gerçek hayat durumlarında ve çocuğun etkileşimde olabileceği şekilde yaptığı için çocuklar da genelde bunu yaparken sıkılmıyor. Bu linki de seninle paylaşırım. Sen de sonrasında buradaki arkadaşlarla paylaşabilirsin Emirhan, senin için de uygunsa. Ama bu en kolay cevabı olan soru. Buradaki zorluk konsantre olmak. Yani çocuğun 10 tane web sitesini birden kullanmasına gerek yok. İşte bir ya da iki uygulama kullanması yeterli. Şeyde de önceki soru, aslında nedeni daha önemli. Çocuğun kafasında ben neden İngilizce öğreniyorumun oturması gerekiyor. Kalbinde de oturması gerekiyor. İşte ben şansla annem de babam da İngilizce konuşmuyordu benim ama oyunlardan o şey neden oturdu bende? Ben İngilizce öğrenirsem, öğrenemezsem dünyanın geri kalanıyla iletişim kuramam şeyi benim böyle çok büyük bir temelim oldu. O temelin üstüne evi kurmak çok daha kolay oldu. O nasıllarla zaten işte duvarı, çatıyı vesaire koyuyorsunuz. Oralar çok daha kolay.
Teşekkür ederiz. Sorularımız bu kadar. Soru cevap kısmında iki tane sorumuz var Perçin Bey. Fatma Elbey sormuş. Perçin Bey eğitim hayatından bahsedebilir mi acaba? Hangi üniversitede okuduğundan ve sonrasında izlediği yoldan şeklinde. Kısaca süremiz de kısıtlı bahsedebilirsek.
Tamam. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Orta halli bir aileden geldim. Annem de babam da İngilizce bilmiyordu dediğim gibi. İlk devlet okulunda başladım. Fındıkzade İlköğretim Okulu'nda 4 sene. O zaman İngilizce yok müfredattı. Ben 5. sınıfta öğrendim. Oğuzkan diye bir koleje gittim. Hala var o, biliyorsunuz muhtemelen. 5 ve 6'yı orada okudum. Orada İngilizce öğretmenimiz çok iyiydi. Böyle bilgisayar oyunlarından bile haberi vardı kadın. O yüzden ben gidip şey sorabiliyordum. Hocam, Mission Accomplished ne demek? İşte Red Alert diye bir oyun vardı, strateji oyunu. Onu mu oynuyorsun falan diye sorardı. O böyle beni çok motive ediyordu. Çünkü iletişim kurabileceğim bir hocam vardı. İşte Open Doors diye bir İngilizce kitabı vardı. Oradan kasetler dinliyorduk, geyik yapıyorduk. Yani çok eğleniyordum. O benim çok büyük motivasyon kaynağım oldu. Ondan sonra 4 sene başka bir Yüzyıl Işıl diye bir özel okulda okudum. O da avantajlıydı. Çünkü orada bazı derslerimiz yabancı hocalardan veriliyordu. Bunu şey yapmayacağım, inkar etmeyeceğim yani. İyi bir özel okulun avantajı çok. Onlar olmasaydı bu kadar iyi bir temel kurabilir miydim? Muhtemelen hayır. Ama bunun olmaması olmayacağı anlamına geliyor mu? Yine hayır muhtemelen. Sonra son 2 sene yine devlette okudum. Çünkü babamın da ekonomik durumu biraz şey olmuştu, kötüydü o dönemde. Benim için de bir problem yoktu. Son 2 senemde de devlet okulunda okuyup sonra üniversite sınavına dilden girip Çanakkale 18 Mart Üniversitesi İngiliz Dili Edebiyatı'nda 4 sene okudum. Ama benim orada beni sınıf arkadaşlarımdan ayıran şey benim bir Avrupa Sivil Toplumu'nda AG isimli bir öğrenci organizasyonunda çok aktif çalışıp gelen yabancılarla etkinlikler organize edip ve benim Avrupa'daki birçok ülkeye üniversitenin fonlamasıyla ya da Avrupa Birliği'nin fonlamasıyla gidip İngilizceyi günlük hayatımda kullanmam olmuştu. Sonra mezun olur olmaz Belçika'ya, benim sivil toplumun ana merkezine, yönetim kuruluna aday oldum ve seçildim. Bu da benim 4 senelik bir Belçika maceramı başlattı. Bunu söylediğimde genelde işte İngilizceyi nasıl bu kadar iyi konuşabiliyorsun sorusunda bu kısma geldiğimde genelde şey diyorlar. Ha tamam, yurt dışında yaşadın, o yüzden bu kadar iyi İngilizce konuşuyorsun. Ben de şey diyorum, o kadar iyi İngilizce konuşabildiğim için yurt dışına gidebilmiştim aslında, beni seçmişlerdi. O sadece benim İngilizceyi günlük hayatta, yani %90'ımın, günümün %95'inde İngilizce konuşmama vesile oldu. 4 sene Belçika'da kaldım. İşte 2 ayrı yüksek lisans yaptım Leuven'de ve Bruges'ta. Ve geldim. Ama ondan sonra zaten genel olarak çok beynelmilel bir hayat devam ettirdiğim için her gün o zamandan bugüne muhtemelen her gün İngilizce kullanmış, konuşmuş, seminer vermiş ya da bir yerde dinlemişimdir. En özeti bu. Ama yine önerim LinkedIn, Instagram vesaireden takipleşirsek orada da biraz daha bilgi sahibi olabilirsiniz benimle ilgili.
Zaten e-posta bültenimizde abone herkes burada. Önerilerinizi, platform önerilerinizi ve sosyal medya hesaplarınızı da oradan tekrardan iletiriz.
Tabii ki.
Son bir sorumuz var soru cevapta. Fatma Koparan Taş'tan sormuş. Merhaba, öncelikle 10 yaşındaki oğlumu İngilizce ağırlıklı ders alması için 5. sınıf özel okula verdim. Uzaktan eğitimde İngilizce öğretmeniyle başladılar. İngilizce öğretmenimiz derste hiç Türkçe konuşmuyor. Çocuklar hepsini anlamıyor haliyle, doğru bir yöntem midir sizce demiş.
Onun net bir doğrusu ya da yanlışı yok diye düşünüyorum. Ama birçok İngilizce kursu ya da başka bir dil kursu, örnek veriyorum. İşte bu Institut Français var, işte Fransız Enstitüsü var ya da işte Cervantes İspanyolca'da. Oraya gittiğinde de hocalar Türkçe bilmiyor. Ve en baştan böyle başlayabiliyorlar. O yüzden illa Türkçe kullanılmadan dil öğretilebiliyor mu? Evet. Daha zor mu? Evet. Ama özellikle genç yaştaki biri için daha hızlı ve daha temelli yapabiliyor. Çünkü dilde insanın biraz daha potansiyelinin üstüne çıkmasının güzel motivasyonel faktörlerinden biri de kendini zorlaması oluyor. Biraz spor gibi. Sporda nasıl kasların parçalanınca kas yapıyorsun, zorluyorsun kendini. Çok aşırı zorlamayacaksın tabii ki. Dilde de biraz öyle. İttire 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 yaptığın zaman biraz daha öğrenebiliyorsun. İşte yurt dışına gittiğinizi ve birine bir şey anlatmak zorunda olduğunuzu düşünün. Anlatabiliyorsunuz ve diyorsunuz ki evet ya ben konuşabiliyorum. O yüzden o açıdan bence iyi oluyor. Bir de bugünün teknolojisiyle yine aynı şekilde aslında yani bir şekilde işte Google Translate'in sesi bilmem nesi birçok şey olduğu için çok anlaşılmazsa o kullanılabilir ya da işte masa diyorsa hoca, işte table diyorsa hiç anlamıyorsa masaya vurup gösterebilir. Bir şekilde o anlaşılır. İlk başta daha zor olabileceğini tahmin ediyorum ama benim genelde gördüğüm o daha etkili ve temelli bir yöntem olabiliyor. Burada tabii öğretmene de çok iş düşüyor. Çünkü bazen sadece ana dili o diye birini getiriyorlar ama adam bir şey yok. Öğretmenlik tecrübesi olmayan biri normal konuşuyor. Ama öğretmenlik tecrübesi olan biri olması gerekiyor ki vücut diliyle olsun, mimikleriyle olsun, çizdikleriyle, işte umbrella diyecek mesela, kimse anlamıyor. Burada bir tane şemsiyeli adam çizdiği zaman çocuk işitsel, görsel hepsini görünce ve bir kere de bir hayatında ya da bir hikayede kullansa bir daha onu unutmuyor gibi. Orada öğretmene çok iş düşüyor. Öğretmeni de tanımadığım için tabii ki onunla ilgili bir yorum yapamayacağım.
Teşekkür ediyoruz. Sorular bu kadardı. Hem bizim tarafımızda hem chat tarafında. Katılımınız için çok teşekkür ederiz Perçin Bey. Ayrıca belirtmek isterim ki sayın katılımcılarımız, <laughs> e-posta bültenimizde de Perçin Bey'in söylediği platformlar vesaire sosyal medya hesaplarını paylaşacağız sizinle. Bir de katıldığınıza teşekkür niyetine bir katılım belgesi de göndermiş olacağız. Lütfen bir iki gün içerisinde kontrol edin. Tekrardan çok teşekkür ederiz Perçin Bey, sayın katılımcılarımız.
Ben teşekkür ederim Emran, bunu organize ettiğiniz için. Dediğim gibi her zaman benimle kontağa geçebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Ben vaktim ve enerjim yettiğince her zaman yardımcı olmak isterim. Çünkü dediğim gibi öğrettikçe daha çok öğrendiğini hisseden biri olarak benim için bir keyif olur. O yüzden bu yolda hem kendiniz için, yetişkinler için hem de çocuklarınız için başarılar dilerim ve çalışınca oluyor. Bunu unutmayın. Düzenli bunu yapınca her gün hayatınızın bir nasıl her gün dişini fırçaladığında dişin beyazlıyorsa aynı şekilde herhangi bir şey için İngilizce de buna dahil bu geçerli. O yüzden bu dengeyi iyi tutturduğunuzdan emin olun. Ne kendinizi çok aşırı zorlayın, özellikle çocuklarınızı. Yani şefkati unutmayın. Ama aynı zamanda düzenli çalışmalarında sizi çok uzun yerlere götüreceğini ve çocuğunuzun dünya vatandaşları olmasına vesile olacağını da lütfen unutmayın.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir bitiriş oldu. <laughs> Çok sağ olun tekrardan. İyi günler dileriz.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Bay bay.